Selam. Önce bilime geçelim, sonra ötesine yavaş yavaş geçeriz. Artık tekamülü felsefi olarak algılamaktan çok daha ötesini de görüyor olmaya başlayacaksınız. Örnek verelim. Tekamül geometri ile çok kolay açıklanabilir. İnsan doğduğunda bir noktadır ve yaşamında her an noktalardan meydana gelir. O noktalar varoluş alanı. Her bir yeni deneyimde beden bir varoluş alanını deneyimler. Nokta, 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 nokta. Bebek için yargı yoktur. Hoşlanmayabilir bazı şeylerden. Aşırı sıcaktan, aşırı soğuktan, farklı bir tattan, duyduğu rahatsız edici bir sesten, değişik bir dokunuştan. Çok hoşlanabilir annesinin tenini hissetmekten ama yabancı birinin tenini hissetmekten hoşlanmayabilir. Fakat yargısız. Var. Sadece var. Bunun karşılığında kelimeler yok. Sonra bu noktalar birleşe birleşe bir doğru oluşturur. Doğru oluştuğu anda genelde bu ergenlikten sonra, 9 yaşından sonra da olabilir çoğu insanda. Ben de 9'dan sonra oluşmuştu. Soyut düşünmeye başladığında. Doğruda da ne vardır? Öncesi sonrası, iyi, kötü, pozitif, negatif. Ve kendi doğrusunda, kendi doğrularıyla hareket eden bir insan. Bu doğrular başkalarıyla ya çakışır ya teğet geçer. Bir noktada doğruların senin doğrun iki ucundan birleşerek çemberi oluşturur. Ve bu süreçte zaman kavramın da değişmeye başlar. Geçmişi ve geleceği iyileştirebileceğini de fark edersin. Zaman artık çember, döngüsel şekildedir. Doğrusal değildir, lineer değildir. Geçmiş arkada kalmamıştır. Aslında önünde de olabilir.
Ve çemberler, senin çemberlerin birleşerek çemberin üçüncü boyut halini, yani küreyi oluşturur. Kürede artık zaman algısı çok çok daha farklıdır. Mekan algısı farklıdır. Bakış açın farklıdır. Çok uzatmak istemiyorum. Olabildiğince kısa anlatma niyetindeyim. Şu an dünya üzerindeki insanların çok az da olsa bir kısmı kürenin dördüncü boyut hali olan Torus'a geçiş yapacak. Torus halini yaşamaya başlayan insan bir süre bunu deneyimledikten sonra Torus'un da bir sonraki hali vardır. Asıl onu deneyimlemeye başladığında enerji üretmeye başlarsın. Bunları daha sonrasında daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağız mutlaka. Hani 2025'lerden, 2027'lerden sonra Türkiye'nin ne kadar önemli olacağını size söylüyor ya birçok insan. Ve bu nasıl olacak? Hani deniyor ya topraktan çıkacak değerler. O toprak sizsiniz. Bedenleriniz topraktan yaratıldı. Aslında dört elementten ama daha çok topraktan. Bu elementlerin oranları değiştiğinde, gerçek sen ortaya çıktığında, yani gerçek değerli olan sen fark ettiğinde, bunu algıladığında, senin toprağından senin elmasın, senin altının görünür hale geldiğinde enerji, iletişim ne demek? Bunu sen daha farklı Torus olup da algıladığında çok daha iyi anlıyor olacaksın. Şimdi kendimi anlatıyormuşum gibi görünüyor ilk mesajlarda. Şunu bilmenizi isterim ki ben kendimi anlatmıyorum. Sizin yolunuzu kendim üzerinden anlatıyorum. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Değil mi Etican? Yeter mi kuşum? Annem.